Merhaba, ben Mehmet Barış Borlu, İTÜ Endüstri Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Ben Tuğba, İTÜ Endüstri Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Ben Ayça Sıla Şen, İstanbul Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere tercih döneminde endüstri mühendisliğini nasıl seçtiğimizden bahsedeceğiz.
Endüstri mühendisliği hakkında ilk fikrim on birinci sınıf gibi oluşmaya başladı. Biraz daha teknik mühendisliklerden uzak olduğumu fark ettiğimde sözel bölümlere bakmaya başlamıştım ve endüstri mühendisliğinin çok yönlülüğü gözüme çarpmıştı.
Aslında liseye başladığım zaman üst dönemlerimden birisi endüstri mühendisliği seçtiği zaman ilk araştırmaya başladım. Ondan önce pek bir bilgim yoktu endüstri mühendisliği nedir, hangi alanlarda çalışır diye. Daha sonra araştırınca gördüm ki belirli bir çalışma alanı kısıtlaması olmadan geniş bir yelpazede çalışabilen bir meslek.
Tercih döneminde genel olarak aklımda üç bölüm vardı. Uçak mühendisliği, endüstri mühendisliği ve uzay mühendisliğini düşünüyordum. Yine sıralamam biraz daha düşük gelirse işletme mühendisliğini de düşünüyordum. Sıralamam geldikten sonra endüstri mühendisliği ve uzay mühendisliği üzerine durmaya başladım. İkisi birbirinden çok farklı alanlar. Uzay mühendisliği dediğimiz zaman işin içine çok fazla fizik giriyor. Ve ben hayatımda fiziğin bu kadar dahil olmasını istemediğime karar verdim. Böylece benim için endüstri mühendisliği tek seçenek olarak kaldı ve genel olarak matematik ağırlıklı bir bölüm okumak istediğim için de endüstri mühendisliğini seçtim.
Seçeceğim bölümü endüstri mühendisliğinin çalışma alanlarını araştırdıktan sonra karar verdim diyebilirim. Zaten o dönemde tıp istemediğimi biliyordum, mühendislik istiyordum. Daha sonradan da keskin sınırları olan bir mühendislik seçmektense endüstri mühendisliği gibi farklı alanlarda çalışabilen bir mühendislik seçmeyi tercih ettim diyebilirim.
Bölümü seçmemde tabii ki bölümün avantajları ve dezavantajları da etkili oldu. İkisini beraber değerlendirmek ve bir denge oluşturmak lazım. Bölümü seçmemdeki en temel sebep aslında yirmi birinci yüzyılda yaşamamız ve geleceğimizin isteklerinin pek net olmaması. Burada bölümün çok yönlülüğü devreye giriyor ve asıl temel iş hayatında işe yarayacak olan yetenek problem çözmek ve analitik düşünme becerisi. Bölümün bunları kazandırdığını düşünüyorum. Kazanacak dersler aldığımızı düşünüyorum. Bu yüzden endüstri mühendisliğini seçtim. Üniversite mi bölüm mü seçtim sorusuna gelecek olursak aslında ikisini bir arada tutturdum diyebiliriz ama köklü bir üniversitede okumanın her zaman avantajları vardır. Gelişmiş mezun ağı, iyi hocalar ve köklü bir temel. Bu üçü de İTÜ'yü seçmemde ayrı ayrı etken oldu. Bölüm olarak da sonuçta seçeceğiniz bölüm sizin hayatınız boyunca yapacağınız mesleği beraberinde getirecek. Ama iyi bir üniversiteye girdikten sonra bölüm değiştirme imkanınız da mevcut.
Bu yüzden iyi bir üniversitede, köklü bir üniversitede okumanın her zaman daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ben hem üniversite seçmenin hem de bölüm seçmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Üniversite size gerek sunduğu imkanlar, gerek öğrencilik hayatından sonra iş bulma konusunda çok yardımcı oluyor. Ama aynı zamanda sırf iyi bir üniversitede okumak için sevmediğiniz bir bölümü seçmek de bana mantıklı gelmiyor. Bu nedenle hem istediğiniz bölüme hem de istediğiniz üniversiteye karar vermenin önemli olduğunu düşünüyorum.
Lisenin başından beri aklımda endüstri mühendisliği vardı. Ama her zaman çalışırken de eğer kötü bir sıralama yaparsam endüstri mühendisliği seçmektense iyi bir okul tercih etmek gibi bir amacım vardı diyebilirim.
Endüstri mühendisliğini seçmenin iyi ve kötü yanlarından bahsedecek olursam bunun biraz kişiye göre değişebileceğini düşünüyorum. Çünkü kimisine göre bir makine mühendisi gibi nerede çalışacağım belli olmaması kötü bir şey olabilirken kimisine göre bu geniş skalası sebebiyle güzel bir neden de olabilir. Ben bunun güzel bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü on sekiz yaş bir meslek seçmek için oldukça genç bir yaş ve ilerlediği zaman insanlar çok pişman olabiliyor. Ama endüstri mühendisliğinde daha sonrasında yüksek lisansta ya da çalışma hayatınızda kendinizi geliştirme şansınız çok fazla ve bunun iyi bir avantaj olduğunu düşünüyorum.
İyi yan olarak başında da belirttiğim gibi sadece bir alanda çalışma kısıtlaması olmaması diyebilirim. Çünkü bu bölümü okuduktan sonra aklınızda farklı şekilde kariyer planları varsa da bunları gerçekleştirme olasılığınız çok yüksek oluyor. Başlıyor muyum? Başlattın mı?
Dilim sürçtü.
Bayağı iyiydi. Helal be. <laughs> Ay çok korktum ama yani.
C E O olma hayaliyle mi seçtiniz?
Yok.
Diyeyim ki çok, bak düşersiniz buradan.
on yedi Aralık'ta S D K M'de.
Olmadı burası. Baştan mı alayım?
Bir dakika.
Ama artık.
Konuşmayın o zaman çok.
Aa, devamı yok. Çok önemli. Esas bitti.
Tamam.
Bu kadar. Aynen burada.
Tamam, bu kadar.